Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza daha hoş geldiniz. Kurdum. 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 Ne yapıyorsun oğlum? Ay gel oğlum. Oh oğlum benim oğluşum. Tyson. Bir tane de köpeğimiz daha var burada. Ay benim kara suratlı mincom o. Ay kızım benim. Neyse arkadaşlar, yüz doksan leva'ya bidon mu satıyor bu ya? Hayırdır amına koyayım. Burada böyle bir tane kaldırma indirme şeyimiz var artık, ben an, e, anladınız işte onu. Neyse, bisikletlerimiz var. Böyle A T V'miz var. Türk bayrağına. Ha bu bizim değildir. Ha kimindir şurada yolu kesenlerindir. Ha şuradan şöyle bir yerde yol keseyler. Anaysınız muşum. Ha burada böyle sularımız var, durumlar kilo. Şöyle göstereyim size, bunu bugün ben sattım. Şurada çocuk arabası, şey çocuk şeyler falan var o topta. Bu arada FIFA iki bin kaç bilmemsine. Şöyle de göstereyim size. Böyle de bebek arabaları falan var orada. Şimdi oraya da geçeceğiz. Ama ilk önce bakkala gireceğiz arkadaşlar. Sanki orada bir şeyler yanıp kaçıyor ama bakacağız ona da. Salçalarımız var. Yağlarımız. Ha pardon, bunlar sirke. Yağlarımız burada arkadaşlar. Böyle bunları da benim çiçeklerimin e, şeyi ve de büyük bir masam var. dört beş metre kadar bir masam var. Her yerde de çiçek satıyorum. Bak ne çok şılıyor ya şu şeyler. Bakkalın içini de gezdireceğim size şimdi. Şöyle göstereyim size bakkalın içinde. İşte bakın neler var burada. Şu ayazdan dolayı böyle domates, salata, karpuz var. Karpuz iki leva bizim yanımızda. Şöyle dükkanın içini iyicene gezdirmeme gerek var mı? Burada tuvalet kağıtları iki leva. Bu e, şeyler mutfak malzemeleri de bir otuz, bir buçuk lira diyelim hadi. Şöyle içe, içecekler. Lan bir şey oluyor burada. Persil mersil var. Şuradan bu kapıyı kapatacağım. Bir şey oluyor burada. E dayım orada yatıyor. E burada bir şey yok derken o ne lan oğlum, o ne? Oğlum kaç. Kaç kardeş. Arkadaşlar burada bir şey oldu şimdi. Ben anlayamadım ne olduğunu. Sopa da yok. Lan sopa yok arkadaş. Kim varsa çıksın buradan. Şöyle göstereyim. Bu arada çiçeklerimiz, köpek yemlerimiz var.
Buraya zaten giremeyiz amına koyayım. Burada kimse yok. Biraz önce sanki biri vardı burada. Lan sanki biri vardı burada. Tadilat yaptığımız için dayım şimdi burada mutfakta uyuyor. Yatıyor daha doğrusu. Burada böyle bir küçük eski zaman televizyonumuz var. Da arkadaş, bu ne boktur emmi. İçeride gördüğünüz ne oldu? Burada da kimse gözükmüyor. Şurada bir yerde. Burada olamaz. Zaten yok, nasıl olsun burada da. Şimdi bana korkuttu beni ya. Lan neydi o? Orada bir şey var. Vallahi billahi orada bir şey var arkadaşlar. Bak şurada. Kamera odaklasın. Gerçekten orada. Lan burada bir şey var. Oha, üstüme geliyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.